Kahraman Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Örümcek Adam ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte farklı şans blokları kıracağız. Gördüğünüz gibi üç tane farklı şans bloğumuz var burada arkadaşlar. Sarı şans bloğu var, gökkuşağı şans bloğu var ve tabii ki de her zaman gibi yeşil zümrüt şans blokları var arkadaşlar. Çok güzel üç farklı şans bloğumuz var. Peki bu şans blokları kırdıktan sonra içinden çıkan eşyalarla, yani silahlarla falan ne mi yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de hop işte bu. Gördüğünüz gibi korkunç katil Jason Voorhees arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle maskesi falan filan var. Baya böyle korkunç bir şeye benziyor ve yüzünü görmek istiyorum şu anda. Yüzünü göster bana. Yüzünü göster bana. Göstermiyor arkadaşlar. Yüzünü göstermiyor ve e, onu yenmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi baya bir canı var ve bize böyle fena sinirli halde bakıyor şu anda. Onu yenmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın Jason. Ve tabii ki de şu şans blokları kırmamız gerekiyor onu yenmek için arkadaşlar. O yüzden şu anda videoyu beğenmenizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin. Videoyu beğendiyseniz ben de şu bloğu kıracağım arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Valla beğendiyseniz kırdım gitti. Ona boş çıktı. Bir tane daha kıralım. Oha, bunun içinden sarı şans bloğu çıktı. Bunu açalım bakalım. Bunun için abi ah öleceğiz. Abi boğularak öleceğiz arkadaşlar. Boğularak öleceğiz. Vallahi boğularak abi. Buradan kurtulma şansımız bakayım var mı? Arkadaşlar maalesef buradan kurtulma şansımız yok. Bu yüzden kill çekmek zorundayız ve bu kırmaya devam edelim arkadaşlar. Ne şanssızlık ya. İlk başta bile böyle kötü şey çıktı. Vallahi ne şanssızız. Abi bu ne? Oha bu ne? <gasps> Bu nasıl bir canavar? Abi, abi bu ne? Robot canavar çıktı, bu ne? Bir dakika yanına gidelim bakalım. Ne yapıyorsun canavar canavar? Abi <gasps> oha arkadaşlar bu canavar çok fenaymış. Bir dakika. Arkadaşlar böcekler çıktı. Şu böcekleri kapatmak zorundayım çünkü bu böcekler böyle sınırsız böyle çoğalıyorlar çoğalıyorlar. Abi ne yaptık biz? Etraf metraf bakın yangın yerine döndü. Bu ne abi? Neyse arkadaşlar yeter bu kadar o şans bakandan. Şimdi diğer şans bakanı kıralım biraz da. Şöyle arkadaşlar üç tane farklı şans bloğumuz var dediğim gibi. Ya bundan hiç iyi bir şeyler çıkmadı. Şu, şuradaki şans bakanı harbi onlar lanetli galiba ya. Neyse Jason galiba onlara bir lanet manet mi attı, ne yaptı? Neyse biraz zümrüt kıralım arkadaşlar. Zümrütten çünkü güzel şeyler çıkma ihtimali daha çok yani. Gökkuşağına göre. Gökkuşağında böyle güzel şeyler var ama kötü şeyler de çok fazla ya. Vallahi o yüzden biraz pek sevmiyorum yani. Neyse şöyle bir atalım. Abi kuyunun içinden ne çıkıyor? Yemek çıktı. Oo iyi iyi güzel. Vallahi acıkırsak yeriz arkadaşlar. Şöyle bir alalım yanımıza. Bu arada zorluk seviyemiz neydi? Bakalım zorluk seviyemize. Zorluk seviyemiz e, kolay yapalım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş arttırırız. Şöyle e, kırmaya devam edelim. Abi zümrüt şans blokları şu ana kadar şanslı gitmeye devam ediyor. Oho köylü. Köylü ne veriyorsun? Arkadaşlar bu ne? Köylü dolandırıcı çıktı. Arkadaşlar bu köylü dolandırıcı ya. Şuna bakın arkadaşlar, iki tane altmış dörtlük elmasa bir tane toprak veriyor. Ya köylü sen beni aptal mı zannettin ha? Sen beni aptal mı zannettin? Zaten aptal olsam ne olacak ki? Benim o kadar <laughs> elmasım bile yok arkadaşlar. Ben nasıl bulacağım o kadar elmas? <laughs> Neyse tamam. Kırmaya devam edelim valla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O kadar elmasım olsa zaten gidip ondan toprak almazdım yani. Hadi bakalım. Oo bu ne böyle? Abi değişik blok çıktı. Oha bu ne? Süper süper toprak. Süper toprak diye bir eşya çıktı arkadaşlar ve efsane bir şey. Bu arada şu şunu bir yemek istiyorum arkadaşlar. Şu ne işe yarar acaba? Bir dakika. Vision diyor arkadaşlar. Görüş diyor.
Acaba böyle bir görüşümüzü falan mı arttırıyor acaba? Onu anlamadım ki. Vision yazdı arkadaşlar. Bilenler söylesin. Abi çok tehlikeli bir şey. Bu arada arkadaşlar Jason sizce çok tehlikeli bir katil mi acaba? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Yani hangisi arkadaşlar? Bu Jeff mi daha tehlikeli yoksa Jason mı daha tehlikeli? Ya bana böyle Jason daha tehlikeli gibi geliyor abi. O Jack, Jeff böyle biraz çocuk gibiydi yani. Bu biraz böyle hayvan gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Tam böyle bir manyağa benziyor vallahi bak, tam manyağa benziyor. O yüzden biraz korkmadım değil yani. Bu arada şu e, dört silah acaba vuruyor mu arkadaşlar, canını götürüyor mu? E, deneyeceğim arkadaşlar. Bir zombi mombi çıkarsa karşımıza deneriz. Oo bu arada iksir çıktı. Ne iksiri bu? Süper kahraman iksiri. Oha efsane. Süper kahraman iksiri. Abi çok iyi. Tam bizim için bak, örümcek adamız ya, biz de süper kahramanız. Tamam arkadaşlar, bunu kullanarak e, şey çok rahatlıkla yani yenebiliriz Jason'ı yani. Öyle düşünüyorum yani. İnşallah o kadar çok güçlü değildir yani. Çok güçlüyse yenemeyiz tabii ama bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Oo şans iksiri çıktı bak. Her bak bu şans iksirlerini çok seviyorum arkadaşlar. Şanssızlara attım. Şimdi şans iksirinin içinden şöyle güzel bir zırh çıksa ne güzel olur değil mi abi? Bak atıyorum. Hadi. Abi kalp çıktı. Kalp çıktı. Yemek çıktı arkadaşlar, böyle kurabiye çıktı. Bir daha yemek çıktı. Şu yemekten bari pasta yiyelim biraz ya. Biraz pasta yiyelim. İşte bu zırh çıktı. Arkadaşlar zırh isterim, zırh çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi ne isteyelim? Peki bak şimdi ne istiyorum biliyor musun bak. Elmas istiyorum abi. Elmas, elmas, elmas istiyorum abi. Elmas çıksın ne olur hadi. Hadi. Abi lütfen elmas çıksın ya. Abi yemek çıkıyor abi. Yemek çıktı. Ne çıktı bak sana? İksir çıktı arkadaşlar. Başka da bir şey çıkmadı. Bu arada full her yerimiz yemek oldu ya. Şöyle atayım şu yemekleri, gerek yok. Zaten burada bu turtalar bize yeter arkadaşlar. O turtamızı bir yiyelim. Tamam. Hadi bakalım kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada e, demir zırhımız da efsane oldu. Böyle güzel bir şekilde kendimizi güçlendirmiş olduk yani. Abi, abi ne oluyor? Abi bu ne böyle? Hii! Arkadaşlar imkansız tuzağa yakalandık. Bir tarafında lav var, bir tarafta su. Yani yukarı çıkarsak boğuluyoruz. Aşağı çıkarsak yanıyoruz arkadaşlar. En iyisi yanalım biz, ölelim yani. Yapacak pek bir şey yok. Abi yanmak istemiyorum. Yanmak istemiyorum. Aa, öldük tamam. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, bunu maalesef arkadaşlar oldu. Bu arada şu toprağı bir denemek istiyorum. Bakın toprak gerçekten vuruyor arkadaşlar. Şu, oo, bu nasıl bir toprak? on üç vuran toprak mı olur arkadaşlar? Oha. Çok iyi. Abi çok iyi. Bir dakika. Kılıcımız kaç vuruyor? Bir dakika. Kılıcımız arkadaşlar altı vuruyor. Bak altı vuruyor. Toprak kaç vuruyor abi? sekiz vurdu arkadaşlar, bakalım. Abi toprak on iki vuruyor arkadaşlar. Bakın toprak on iki vuruyor. Bakın görüyor musunuz? on üç on üç vuruyor. Bu arkadaşlar yedi yedi vuruyor. Şu an toprak kılıcımızda daha güçlü. Abi çok iyi. Çok iyi. Ben bu toprağı var ya yerim yerim. Yok yok yemem ben bunu. Savaşırız arkadaşlar. Niye yiyelim ya? Şöyle yemekleri şimdi bana lazım değil arkadaşlar. Şunları şöyle atalım. Tamam. Vallahi bu toprağı saklayalım arkadaşlar. Mavi toprak diyeceğim bundan sonra buna. Mavi toprak çok iyiymiş ya. Neyse. Aa müzik şeyi çıktı. Çalalım mı arkadaşlar? Ha arkadaşlar çalmıyor çünkü e, ben de bu, bu müzik notalarının sesi kapalı yani, böyle çok rahatsız etmesin diye. Çünkü bazen böyle müzik notaları bir şeyler çıkıyor arkadaşlar ve troll oluyor, böyle kulağımı mahvediyor yani, o yüzden açmadım. Ana bu ne? Aa şey çıktı arkadaşlar, çok güzel. Dur şunu bir kullanalım, dur deneyelim şunu. Şuna binelim arkadaşlar. Abi binmek istiyorum da şöyle bir itelim şunu. Dur it it abi, şöyle raya girme. Abi.
Rayda gidiyor şu anda. Bir dakika oğlum gel oğlum, sizi toprakla öldürürüm lan. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Sizi toprakla öldürürüm. Bak gel bakayım. Abi böcekler geliyor. Bunları da toprakla öldürürüm ki. Bak gel bakayım. Gel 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 gel. Bom bom bom. Böcekler manyak arkadaşlar ya. Ama ben bunların hepsini böyle toprakla tek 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 öldürebilirim yani. Çünkü çok güçlü abi bu toprak. Efsane bir şey ya. Vallahi çok güzel bu toprak. Neyse arkadaşlar şunu da şöyle vuralım. Şimdi devam edelim. Biraz da gökkuşağı kıralım ya. Bayağı bir şey kırdık arkadaşlar. Zümrüt kırdık. Oo! Oha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha efsane. Betty baltası arkadaşlar. Bu da Betty yani. Herhalde böyle bayağı güçlü bir şey ya. Bak, abi şuna bakın, tek atıyor. Tek atıyor. Biraz yemek yiyelim de canımızı dolduralım. Arkadaşlar efsane bir eşya çıkarttığımızı söyleyebilirim yani. Çok iyi. Hemen istersen şuradan şöyle bir pastamızdan da bir yiyelim. Abi gökkuşağı çok iyi şeyler çıkıyor. Abi bu ne? Oha tecrübelere bakın, yılan gibi geliyor. <laughs> Vallahi çok iyi, dur. Seni baltayla öldüreceğim. Hey hey hey. Gel bakalım manyak Enderman, seni baltayla öldüreceğim. Al bakalım. Oha ölmedi. Ölmedi Enderman. Bakın nereye kaçtı abi ya. Neyse arkadaşlar o Enderman yanıma gelirse var onu mahvedeceğim bak yani. Bir, bir kere de ölmedi ama ikincide kesin ölecek. Hadi bakalım şimdi biraz daha gökkuşağı kırmak için, gökkuşağından çünkü harbi iyi şeyler çıkıyor şu ana kadar. Hadi bakalım arkadaşlar kıralım şöyle abi, biraz daha kıralım. Ne olur bak, ne olur güzel bir şey çıksın. Oo şey çıktı. Ee, kazma çıktı arkadaşlar, kazma bize lazım. Çünkü kazma gerçekten güçlü. Bu arada arkadaşlar şu şanslı kılıcı kullansak mı bilmiyorum ya. Kararsız kaldım ama neyse kalsın gene de arkadaşlar. Şöyle eşyalarımızı sıraya koyalım ve kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şunu da şöyle attık mı? Ana boş sandık çıktı. Abi boş sandık çıktı dediğimde tuzakmış bu. Ne abi o? Ne oluyor, uçuyoruz. Ha öleceğiz öleceğiz. Aa ölmedik. Neden ölmedik arkadaşlar? Ha biz ha bizde varmış zıplama. Arkadaşlar bakın ben şey zannettim. E, T N T var diye burada böyle T N T'ye zıpladım ya. T N T beni uçurdu zannettim. <laughs> Meğerse arkadaşlar bizde zıplama varmış. Abi çok iyi. Şu an abi uçuyoruz yalnız. O zaman zıplama tuşuna basmamamız lazım. Abi zıplarsak şu an bize ceza gibi yani. O yüzden zıplama tuşuna çok basmış. Abi ne oluyor? Abi bir yere girdik. Abi bu ne? Abi dur. Abi şu açılmıyor mu? Açılmayacak mı? Şaka? Cidden mi? Şaka mı bu? Şaka mı abi? Şunu bir kıralım şunu. Kırabiliyoruz değil mi? Abi inşallah kırabiliyoruzdur çünkü kıramıyorsak harbi sinir olacağım abi. Harbi sinirlen. Abi kıramıyoruz. Dur abi şunu bir kıralım, tamam abi şöyle. Abi. Abi bu ne? <laughs> Zaten böyle kaçabiliyormuşuz ki buradan abi ya. Tamam arkadaşlar bakın bakın. Hop bunun içine girdiğinizde tuzak oluyor ama bizde zıplama desteği olduğu için <laughs> e, bu efsane troll tuzaktan kaçtık. Vallahi çok iyi ya. Kıralım arkadaşlar biraz. Aa Wither. Abi ben bu Wither'ı öldürebilir miyim acaba, ne diyorsunuz? Abi okum olsa öldürdüm de okum. Abi Jason'a saldırıyor. Lan Jason benim düşmanım, senin değil. Sen saldıramazsın Jason'a, öldürecek Jason'ı. Sen kimsin lan? Jason benim düşmanım ha, tamam mı? Jason abi Jason'a dalıyor. Ben arkadaşlar ben kapatacağım bunu. Kapattım bunu çünkü Jason benim düşmanım yani. Wither'ın düşmanı değil ki, o yüzden. Abi oha kale var şurada, dur kaleye ha. Ha bu zıplama kale için mi çıktı yoksa?
Abi zıplama özelliği bitti. <laughs> Zıplama özelliği bitti abi, şansımıza şansımıza ya. Bu nedir arkadaşlar, ne biçim bir şansımız var. Zıplama özelliğimiz bitti son anda. Neyse şöyle. Ya bununla çıkabiliriz. Bununla çıkabiliriz. Ender gözü. Abi inşallah çıkabiliriz. Şöyle biraz uzağa gidelim arkadaşlar. Uzaktan Ender gözüyle şunun içine bir atlamaya çalışacağım ama ölebiliriz yani. Çünkü her an yanlış bir yere zıplama şansımız. Abi şöyle bir atmak istiyorum. Abi attım da. Abi gitmedi. Abi öleceğiz. Ölmeyelim, ölmeyelim. Tamam tamam. Abi tamam, güzel güzel güzel. Bakayım nereye kadar gidiyorum merak ettim. Bir şöyle bir atayım bakalım. Gidiyor mu oraya kadar? Abi anlamadım arkadaşlar. Gidiyor da olabilir. Neyse ben biraz o zaman şans bloğu çıkayım. Hangi şans bloğu? Sarı şans bloğu çıkalım arkadaşlar. İnerken de kıra kıra inelim, tamam mı? Nasıl fikir? Harbi efsane fikir. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar ve e, şu bakalım arkadaşlar neler var orada. Of of of, elmas falan var. Süper süper. Evet arkadaşlar, uçan zengin adaya doğru geldik. Gördüğünüz gibi abi uçan zengin ada efsane bir şey ya. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım biz de bunun içindeki eşyaları alacağız ve inerken şans bloklarını kırabileceğiz. Abi bu ne? Her yer elmas. Ben bunları çalarım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ben bunları harbi çalarım yani. Ben bunları çalarım arkadaşlar. Ben bu tuşa, tuşa basmadan önce şunları çalmak istiyorum. Çünkü tuşa basarsak her an patlayabilir, bir şey olabilir. Korkuyorum yani, tuzak olabilir. O yüzden ben en iyisi şu elmasları şöyle götüreyim arkadaşlar. Böyle alayım götüreyim yani. Elmas blok abi abi süper. Of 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 of. Elmaslara bakın. Elmaslara bakın. Abi hayatımda bu kadar güzel elmas tam bir. Abi ne oldu? Yanlışlıkla tuşa bastık. <laughs> Yanlışlıkla tuşa bastık ve içinden şey çıktı. Altın elma çıktı abi ya. Vallahi bak bilerek basmadım arkadaşlar. Üstüne elmas blok düştü. <laughs> Nasıl bir zenginlikse artık. Neyse şunu atalım. Abi elmas blokları gene de ben alacağım arkadaşlar. Ne olursa olsun gene de alacağım yani. Şöyle ay, altın blokları almaya gerek yok. Altın bloklar lazım diye biraz zümrüt de mi alsak acaba ya? Harbi biraz zümrüt de alalım ya. Şöyle zümrüt abi, şöyle zümrütten de biraz alalım. Yalnız düşebiliriz her an. Neyse yeter bu kadar. Yeter abi, bayağı bir zengin oluruz zaten. Yeter değil mi? Yeter yeter tamam. Şimdi şans bloklarını kıra kıra aşağı ineceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir elmas bloklarımızı sayalım arkadaşlar. on altı elmas bloğumuz oldu. dört tane zümrüt. Güzel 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 güzel. Tamam. Şunu şöyle atalım. Bu bize lazım değil. E, atamadık. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Şimdi şans bloklarını kıra kıra ineceğiz arkadaşlar. Ve inşallah kötü şeyler çıkmaz. Abi dur. Abi envanter doldu yalnız ya. Bak bu e, şeyler çok kötü. Dur. Hemen şöyle bir envanterimi düzenleyeyim ve hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, envanterimi düzenledim ve kırmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir şeyin içine girdik. Bu ne? Abi ne oluyor? Arkadaşlar ta böyle yükseklikte bir şey patladı. Şans blokları aşağıda kaldı. Neyse biz şuradan gidebiliriz gene de. Arkadaşlar biz yolumuzu buluruz ya. Biz yolumuzu buluruz. Aa şey çıktı. Abi biz bunu nasıl kıracağız? Bunu da kırmak zorundayız. Maalesef arkadaşlar her şeyi kıra kıra gitmek zorundayız. Kır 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 kır. Abi elmas kılıç çıkmıştı, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Of of of, efsane, çok iyi. Abi çok iyi şeyler çıkıyor ama biraz böyle envanterimiz çöp, çöpe döndü arkadaşlar. Şu gereksiz eşyaları şöyle bir atalım. Tamam bak attık şeyler abi. Abi bak gene çiçek çıktı bu sefer de ya. Hiç bunlara ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bana bunlar değil, bana güzel eşya lazım, ne olur. Abi yandık. Aa elmas blok çok iyi. Tamam güzel, kırmaya devam edelim. Ee, biraz balık çıktı galiba. Havuç çıktı. Abi zümrüt blok neredeyse düşüyorduk. Neredeyse düşüyorduk, tamam güzel. Kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şans bloklara güzel şeyler çıktı. Abi. T N T! Kaç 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 kaç. Kaçtım abi, kaçarken öldüm. Patlıyor.
Patlıyor. Patla patla patla. Arkadaşlar T N T'den kaçarken öldük yani. Bu şey gibi oldu. Yağmurdan kaçarken doluya yakalandık arkadaşlar ya. Daha kötü yani, iyi bir şey varken kötü bir şey oldu arkadaşlar yani. Hani aslında iyi değil de kötü bir şeyden kaçarken daha da kötü bir şey oldu yani. Belki de T N T bizi öldürmezdi bilmiyorum ama e, neyse biz yine de şans blokları kırmaya devam edelim arkadaşlar. Son şans blokları kırıyorum arkadaşlar. Hepsinden şöyle bir beşer tane kıralım. Bak şöyle koydum arkadaşlar beş tane, tamam mı? Bu beş tane ilk önce gökkuşağı kırıyoruz. Hadi bakalım kötü şeyler çıkmasın. Hadi abi. Abi ne oldu? Maden çıktı. Madenin içinde bakayım ne var? Güzel bir şey var mı? Abi elmas yoksa lazım değil. Elmaslar çünkü güzel. Abi bir tane elmas var orada, gördüm bak. O elması gördüm ve alırım ben o elması. Harbi alırım bak. Aldım gitti. Bir de zümrüt de alayım şöyle. Zümrüt de var bir tane. Bunu da aldım arkadaşlar. Başka elmas göremiyorum etrafta. Bu arada envanter gene dolmuş. Şu balıkları bir atalım. Balıklar bana lazım değil abi. Benim zaten başka yemeklerim var. Balık bana gerekmiyor. Şunları da şöyle attık mı? Tamam. Her şeyimiz hazır. Ee, şöyle bakalım başka bir madende kalmamış. Evet arkadaşlar beş tane ondan kırdık. Şimdi beş tane zümrüt kıralım. Şöyle beş tane zümrütü koydum arkadaşlar. Kaç oldu? beş oldu, tamam. Şimdi kıralım bakalım beş tane. Ee, bundan bir şey çıkmadı. Geç, boş boş boş. Abi bundan da bir şey çıkmadı. Ve şöyle envanterimi bir düzenleyeyim arkadaşlar. Daha sonra hadi bakalım savaş başlasın. Evet arkadaşlar, kapışmaya başlamadan önce hemen şu gereksiz birkaç tane şans bloğumuz var. Bunları atalım arkadaşlar, gerek yok. Bu arada elmas blokları elmasa dönüştürüyorum. Bayağı bir elmasımız oldu. Zümrütleri de şöyle zümrüt yapalım. Güzel bir şekilde her şeyimizi hazırladık arkadaşlar. Elmas daha varmış zaten, şunları da koyalım arkadaşlar. Ve iksirimiz vardı. İksirimizi şimdi içeceğim. E, altın elmalar da şurada hazırda dursun arkadaşlar. Yemek zaten gerekmiyor artık, altın elmamız var. Hemen arkadaşlar şöyle e, normal altın elma yiyelim. Ondan sonra arkadaşlar şu... Ha, bir dakika, normal bir dalmak istiyorum arkadaşlar. Sadece normal altın elmayla bir dalmak istiyorum. Bakalım bizim ne kadar güçlü yani, onu görmek istiyorum ne kadar güçlü olduğunu. Abi, abi, oha! Oha, bu çok güçlüymüş arkadaşlar Jason. O zaman ne yapacağız? Parlak altın elma deneyeceğiz. Yani normal altın elma ile denedim ama maalesef yenemiyoruz arkadaşlar normal altın elmayı. Şimdi parlak altın elma ve iksirle birlikte deneyeceğiz. Hadi bakalım. Parlak altın elma yiyorum arkadaşlar. İksiri içiyorum abi. Süper kahraman iksiri bu. Efsane bir şey. Ve şimdi dalıyorum arkadaşlar. Gel bakayım oğlum, sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi bak yine çok vuruyor. Yine çok vuruyor abi, kaç. Kaç abi, canımız çok hızlı yenilendiği için tabii onu öldürebiliyoruz. Abi toprakla öldürürüm lan seni. Sen kimsin Jason? Jason sen kimsin? Seni toprakla öldürürüm bak. Gel buraya. Gel buraya. Toprakla öldüreceğim arkadaşlar. Hadi oğlum al bakalım. Al bakalım. İşte seni manyak Jason. Böyle öldürürüm seni arkadaşlar. Toprakla öldürdüm ya. <laughs> Neyse. E, o iksire sağ olsun yani. İksir sayesinde öldürdük ve Jason'ı yenmeyi başardık. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şu anda ekrana çıkan iki tane güzel video var. O videolara kesinlikle ama kesinlikle tıklamayı unutmayın arkadaşlar. O videolara tıklarsanız yeni ve yeni güzel videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videolarla birlikte bir de abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız ne olur, daha sonra atacağım videolarda haberdar olabilirsiniz. Minecraft, Roblox ve yeni oyunlar da gelmeye başlayacak. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo!